Kahvehane işleten Feridun Özyamak dükkanı açtığında bir kirpiyle karşı karşıya geldi. Sevimli kirpi onu görünce korkup dolabın altına saklandı. Hem işletmeci hem de müşteriler ne yaptıysa kirpi saklandığı yerden bir türlü çıkmadı.
Kahvemize kirpi girdi, sabahleyin fark ettik.
Kahvehaneye giren kirpi korkup saklandı. Kimse onu saklandığı yerden çıkaramadı. Ta ki itfaiye gelene kadar.
Kirpinin ne işi var burada?
Kocaeli'de kahvehane işleten Feridun Özyamak sabah dükkanı açtığında içeride davetsiz bir misafir olduğunu fark etti.
Sabah kahveyi açtığımda kirpinin içeride olduğunu fark ettim. Kirpi beni görünce şuradaki aralığa girip
Özyamak korkup saklanan kirpiyi ne yaptıysa dışarı çıkaramadı. Önce müşterilerinden yardım istedi ama onlar da başaramadı. Son çare itfaiyeye haber verildi.
Kirpinin ne işi var burada?
Uzun uğraşlar sonunda sevimli kirpi saklandığı yerden çıkarıldı. Ekipler onu olması gereken yere, doğal yaşam alanına bıraktı.
İtfaiyemiz sağ olsun gelip kirpimizi buradan sağ salim çıkarıp ormanlık alana bırakmıştır.